Evet, değerli Kadıköylüler, saat gece üç, sizler için Nurcan Başkanım ve Kadıköy Teşkilatımızdan Ziya Bey ve Furkan Bey sizlerin aşkıyla sizlere hizmetli için çalışmalarımızı devam ediyoruz. Nurcan Başkanımız bugün pankart asıyor sizler için. Evet Nurcan Başkanım.
Evet, bugün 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 özellikle e, Mabet denilen Fenerbahçe stadının önünde, e, Alex heykelinin önünde bu pankartımızı e, asıyoruz. Gecesi İsmail e, Bey'in söylediği gibi gecenin saat üçü ve Kadıköy'ü donatıyoruz. Nasıl ki bir Nisan günü şaka yapmayıp boğa heykelinin üzerine dikeceğiz şu B T P bayrağını, işte bugün onun provasını yapıyoruz.
Kadıköy için, Kadıköy için Kadıköylü ve Atatürkçü Nurcan Başkan geliyor. Önüne Alex'i aldı. Yan tarafına Fenerbahçe stadını aldı. Arkasına da Lefter'i aldı. Kadıköy için geliyor.